Değerli onuncu sınıf öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. onuncu sınıf derslerimize devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ilk dersimizde sizlerle coğrafi bakış açısını öğrendik. Daha sonra coğrafi bilgi sistemleri hakkında yorumlar yaptık ve bunları pekiştirdik. Şimdi ise yeni bir üniteye başlıyoruz arkadaşlar. Ünitemizin adı tektonik süreçler olacaktır. Tektonik süreçleri iki başlık altında inceleyeceğiz. Tektonik süreçler bir ve iki olarak. Tektonik süreçler bir, yani bugünkü dersimizin konusunda yerin iç yapısı hakkında bilgiler elde edeceğiz. Levha hareketleri, levha hareketlerinin sonuçları ile ilgili yakınlaşan, uzaklaşan levhalarla ilgili yorumlar yapacağız. Bugünkü dersimizde bunu göreceğiz. Ancak bir sonraki dersimizde ise levha hareketleri ve depremler, volkanik patlamalar, dağlar gibi oluşumları da tektonik süreçler iki dersinde işleyeceğiz arkadaşlar. Derslerimizi bu şekilde kısa, net, öz ve öz, özellikle sizin okulda hocalarınızın sorabileceği şekilde derslerimizi ilerletiyoruz. Hocalarınız konuya geçmeden önce bizler buradan konuya geçeceğiz arkadaşlar. Hafta hafta bunları sizlere paylaşacağım. Lütfen siz de emeğe saygı olarak videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki sınav zamanı geldiğinde sizlerle sınava hazırlık da yapacağız. Sizlere çok güzel sorular hazırladım. Bu soruları da hep birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Çözeceğiz. Bu soruları da tabii ki de Hız Yayınları onuncu sınıf Coğrafya Soru Bankası'ndan alıyorum ki orada siz de hemen açıklama linkinden ulaşabilirsiniz, kitabı inceleyebilirsiniz. Hız kesmeden hemen başlayalım. Hocam tektonik süreçlerde ilk konumuz yerin iç yapısıdır. Yani yerin içinde ne var? Dünyanın iç kesimine doğru ilerleyeceğiz. Buralarda ne olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Peki hocam, şimdi yavaş yavaş konumuza geçiyoruz. Yerin iç yapısı hakkında ben bir bilgi elde etmek istiyorum. Yani böyle yerin iç yapısında ne var, ne yok, nasıl oluşmuş, bunları bulabilmem için neye bakmam lazım? bir. Deprem dalgalarına, yani fay hatlarına bakılır. Fay hatları ve deprem dalgaları yerin iç yapısı hakkında bize bilgi verir. iki. Volkanik patlamalar ve volkanik patlamalardan çıkan malzemeler, taşlar, madenler yerin iç yapısı hakkında bize bilgi verir arkadaşlar. Çünkü bunlar da yerin içinden çıkmakta. Yapılan sondajlar ve püskürme sonucunda oluşan, yani volkanik püskürme sonucunda oluşan püskürük kayaçlar yerin iç yapısı hakkında bize bilgi verir diyeceğiz. Hemen bakın yerin iç yapısını burada görüyoruz. Şimdi hemen görselimizde, videomuzda da görelim. Yerin iç yapısına baktığımızda dünya üç ana kısma ayrılır. Dünyada en iç kesimde çekirdek yer alır arkadaşlar. Bakın hemen şöyle baktık. En iç kesimde, yani dünyanın merkezinde çekirdek vardır. Daha sonra dış çekirdek arkadaşlar. Bakın hemen kaleme alıyorum.
Önce bir çekirdek. Tabi çekirdeği ikiye ayırırız. İç çekirdek ve dış çekirdek olarak. Daha sonra bir manto katmanımız, daha sonra yer kabuğu katmanımız vardır. Bakın en iç kesimde olan çekirdek katmanıdır. Sıcak bir katmandır diyoruz. Yani dışarıdan içeriye doğru girdiğimizde, yeryüzünden yerin altına doğru girdiğimizde sıcaklık, basınç ve yoğunluk artar arkadaşlar. O yüzden iç kesimde çekirdek katmanında sıcaklığın, basıncın ve yoğunluğun fazla olduğunu görürüz burada. İlk katmanımız çekirdek katmanıdır. Çekirdek katmanı diğer bir ifadeyle barisfer katmanı olarak da nitelendirilir. Ve çekirdek katmanı demir ve nikelden oluşur arkadaşlar. Nikel ve demirden. Hocam hani bazen duyarsınız dünya özellikle güneşten kopan bir parça olduğu söyleniyor. Bunun kanıtı nedir dediğimizde işte bu demir ve nikeldir. Dünyanın merkezinde bulunan demir ve nikel özellikle güneşin de merkezinde bulunduğu söyleniyor. Ve bu bağlamda demir ve nikel elementi dünyanın güneşten kopan bir parça olduğunu gösteriyor değerli arkadaşlar. Yine sıcaklığın, yoğunluğun en fazla olduğu katmandır diyeceğiz. Çekirdek katmanını iki ana başlık altında inceliyorduk. Neydi bunlar? İç çekirdek ve dış çekirdek katmanı. İç çekirdek katmanı sıcaklık ve yoğunluk daha fazla ve kristal yapıda. Ancak dış çekirdek katmanında sıcaklık ve yoğunluğun daha az olduğunu ve sıvı yapıda olduğunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Evet, geldik nereye? Manto katmanına. En en önemli katman arkadaşlar manto ve hocalarınızın sınavda sorabileceği en önemli katmandır manto katmanı. Çok çok değerlidir. Niye biliyor musunuz? Manto katmanı tam olarak çekirdek katmanıyla dış yani kabuk, yer kabuğu katmanının arasında yer alır arkadaşlar. Demir, magnezyum bileşeni elementi vardır diyeceğiz. Dünyanın ise yüzde seksen dörtlük hacmini oluşturur manto katmanı. Ve manto katmanında çok çok önemli bir şey var arkadaşlar. Konveksiyonel akıntılar. Bu ifadeyi unutmayın. Bu ifade soru olarak karşınıza gelir. Çok ama çok değerlidir. Konveksiyonel akıntıyı bilmen lazım. Bir onuncu sınıf öğrencisi konveksiyonel akıntıyı bilecek. Niye biliyor musun? Çünkü bizim dersimizin ana konusu konveksiyonel akıntı. Bugün ve bundan sonraki diğer hafta işleyeceğimiz konuda konveksiyonel akıntı çok önemli değerli arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. Peki hocam ne bu konveksiyonel akıntı? Şudur. Manto katmanında bir akıntı vardır. Bu akıntıya biz konveksiyon yani yükselim akıntısı deriz. Mantodan yer kabuğuna doğru sürekli bir akıntı var. Bakın hatta göstermeden şurada bakalım. Bakın mantodan yer kabuğuna doğru farklı bir kalem alayım. Sürekli bir akıntı var. Nereye doğru? Yer kabuğuna doğru. İşte bu yer kabuğunda bu akıntılar arkadaşlar yer kabuğuna basınçlar uygular. Bu basınçlar yeryüzünün kırılgan yapılarından yeryüzüne çıkar. Ve bu da Bazen deprem, bazen volkanik patlama, bazen kırılma yani fay hattı, bazen ise kıtaların kaymasına sebep olur. İşte dünyanın oluşumundaki en temel faktör budur. Dünyayı oluşturan, dünyayı şekillendiren, kıtaların yerlerini değiştiren, depremi, volkanizmayı, tsunami'yi oluşturan en temel faktör konveksiyonel akıntıdır. Tekrar söylüyorum. Neydi bu konveksiyonel akıntı? Mantodan yer kabuğuna doğru bir akıntı vardır. Bu akıntı yeryüzüne basınç uygular. Yeryüzünün daha kırılgan, daha zayıf yapılarından ne yapar? Yukarıya doğru çıkar. Hem volkanik patlama oluşturur, sıkışma sonucunda kırılmalar oluşturur. Hemen göreceğiz sizle. Bir hafta, bir sonraki hafta dersimizde göreceğiz. Bu kırılmalar fay hatlarını oluşturacaktır. Dağları, ovaları, bunların hepsini oluşturan şey nedir diyoruz? Mantoda meydana gelen konveksiyonel akıntılardır. İşte bu konveksiyonel akıntı çok çok değerli arkadaşlar. Yani burada gördüğümüz, göreceğimiz her şeyi neredeyse oluşturan şey konveksiyonel akıntı, yükselim akıntısı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Burayı sakın unutmayalım. Şimdi konveksiyonel akıntı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar ama dediğim gibi her yerde karşımıza çıkacak. Sizlerle mesela levha hareketlerini konuşacağız. Bunun sebebi konveksiyonel akıntılar. Depremleri konuşacağız. Bunun ana sebebi konveksiyonel akıntılar. Mesela sizlerle birlikte volkanizmayı, volkanik patlamaları konuşacağız. Bunun ana sebebi yine yine konveksiyonel akıntılar. Unutmayalım bunu. Gelelim yeryüzüne en yakın katman. İnsanoğlunun üzerinde yaşadığı katman yer kabuğu yani litosfer katmanıyla bakalım, devam edelim. Değerli arkadaşlar, litosfer katmanını iki ana başlık altında inceleriz. Siyal katmanı ve sima katmanı. Siyal silisyum, alüminyum, sima ise silisyum, magnezyumdur. Silisyum, alüminyum katmanına baktığımızda özellikle burada yoğunluğu birazcık daha azdır. Çünkü bu kıtasal kabuktur diyeceğiz. Hatta biz bunu arkadaşlar granitik kabukta deriz siyal katmanına. Kalınlığı okyanuslarda az, karalarda fazladır diyeceğiz arkadaşlar. Siyal katmanı kıtasal kabuk olarak bilinir. Karalarda kalınlığı daha fazla iken denizlerde, okyanuslarda kesintiye uğrayabilir. Sima katmanı ise silisyum magnezyum olarak bilinir ve sima katmanı okyanuslarda kalınlığı daha fazla iken, sürekli iken kıtalarda sürekliliği görmeyiz. Daha esnek yapıdadır ve o yüzden sima katmanı yani okyanusal kabuk. Biz buna bazaltik kabuk da deriz. Birazcık akışkandır burası ve özellikle arkadaşlar işte mantodaki konveksiyonel akıntılar bu sima yani okyanusal kabuğu çok daha fazla etkiler. O yüzden okyanuslarda daha fazla depremleri, volkanik patlamaları görürüz. Bunun da en temel sebebi sima katmanının yani okyanusal kabuğun ne olması? Kesintiye uğramaması, okyanuslarda kalınlığı çok daha fazla olması. Bu da tabii ki de manto katmanı için en elverişli yerdir diyoruz. Şimdi geldik asıl dersimizin mevzu bahsine. Nedir? Levha ya da plaka hareketleri. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir şey söylüyoruz. Dünya ilk kurulduğunda, yani dünya ilk oluştuğunda bir Pangea kıtasıydı. Pangea kıtası dünyanın tek bir kıta halde oldu. Hemen, hemen yanda görüyorsunuz. Tek bir kıta haldeki kısmına bakın, burası bir Pangea kıtası. Peki hocam bu Pangea kıtası ne oldu? Parçalandı. Nasıl parçalandı? Gelsin hemen bakın video görselimizde görelim. Pangea kıtası yıllardan yıla ayrıldı, ayrıldı, ayrıldı ve bugünkü halini aldı arkadaşlar. Bakın ayrılıyor, ayrılıyor ve bugünkü halini alıyor. Ya peki hocam bu levha hareketlerini oluşturan şey neydi? Neden kıtalar, koskoca kıtalar nasıl hareket etti? Neden hareket etti? İşte bunun en önemli sebebi yine konveksiyonel akıntıdır. Konveksiyonel akıntılar özellikle mantodan yer kabuğuna doğru basınçlı akıntılardır. Bu akıntılar o kadar şiddetlidir ki koskoca kıtaların da kaymasına sebep olmuştur arkadaşlar. İşte bu kıtaların kaymasındaki en temel faktör neymiş hocam? Te-, burada mantoda meydana gelen konveksiyonel akıntılarmış, unutmayalım. Ya hocam tamam bu yani konveksiyonel akıntılar oldu. Dünya tek bir kıta haldeydi. Bu ayrıldı ama ya bizler bunu nereden biliyoruz? Ya hocam bunun kanıtı var mıdır acaba? Yani bunu kanıtlamışlar mı, kanıtlamışlar mıdır sizce? Bakalım şimdi. Bu teoriyi ortaya atan kişi Alfred Wegener'dir. Alfred Wegener diyor ki dünya önce tek bir kıta haldeydi ve daha sonra da bu kıtalar ayrıldı diyor. Ya şimdi hocam biz her söylenene inanacak mıyız? Hayır. Bir kanıtı, bir delili olması lazım. Ve bu da Alfred Wegener de şunları söylüyor. Yani kanıtları olarak bize şu kanıtları soruyor. Diyor ki bir, ya diyor ki ben baktım diyor, bu kıtalar önceden birleşikti, sonra ayrıldı. Peki hocam bunun kanıtı nedir dediğimizde bir, diyor ki kıtalar kıyıları birbirine uyumlu diyor. Yani kıtalara bakıyorum diyor. Mesela burada hemen şimdi göstereyim sizlere. Şöyle bakın, hemen şuradan göstereyim. Şurayı siliyorum. Diyor ki mesela ben diyor bir tane Güney Amerika, bakın şurası Güney Amerika. Ya ben bir Güney Amerika kıtasına bakıyorum diyor. Bir de Afrika kıtasına bakıyorum diyor. Ya diyor ki bunlar birbirinden ayrılmaz bir ayrılmaz bir yapboz parçası gibi Birbirine çok benziyor diyor. Yani birbirine giriyor. Mesela şuradaki çıkıntı, bakın görüyor musunuz? Buraya uyumlu ya da burası buraya uyumlu ya da burası buraya uyumlu. Diyor ki Alfred, ya da mesela bak <clears throat> buradaki arkadaşlar Hindistan, Hindistan tam olarak şuradan kopmuş gelmiş bir parçadır diyor Alfred Wegener. Ve bunu söylüyor. Bir, kanıt olarak kıtalar birbirine uyumlu diyor. Yani kıtaların birleşiminde yapboz bir şekilde birleştirdiğin zaman sana ilk halini verir diyor. Bakalım ilk hali nasıldı buranın? Bakın böyleydi. Görüyor musunuz? Kıtalar birbirine göre nasıl uyum sağlamış burada. Yani birleşmiş. Bir bunu söylüyor. İki. Diyor ki kıtalar birbirine uyumlu. Bakın burada daha net görüyoruz. Uyumlu ama diyor. Mesela şöyle diyor bir diğer kanıtı. Afrika kıtasındaki bir sürüngen hayvanla Güney Amerika'daki e, sürüngen hayvan aynı diyor. Ya diyor ki bakın hemen şimdi şurada göreceğiz. Şurada ben sizlere göstereyim. Bakın Güney Amerika ile Afrika kıtasına Alfred Wegener şunu söylüyor. Diyor ki burası Güney Amerika kıtası, burası Afrika kıtası. Afrika kıtasındaki bir sürüngen hayvan Güney Amerika kıtasında da var. Ya diyor ki Alfred Wegener, buradaki sürüngen hayvan buradaki okyanusu yüzerek geçemeyeceğine göre diyor, daha önceden kıtalar birleşikti demek ki buradaki hayvan buraya rahat bir şekilde gidiyordu diyor. Mesela canlı fosillerinde de onu söylüyor. Fosillerde de onu söylüyor. Yani diyor ki buradaki bitkiyle buradaki bitki aynı diyor. Kim götürdü bu bitkiyi buraya? Demek ki daha önceden birleşikti diyor. Ya da mesela diyor ki şurada diyor mesela bakın burada Güney Amerika'da bir tane kayaç var diyor. Aynı kayaç Afrika'da da var diyor. Ya diyor ki bunlar farklı kıtalarda olmasına rağmen oluşum şekli ve oluşum zamanı aynı diyor. Ya nasıl olabilir bu diyor. Oluşum şekli, oluşum zamanı aynı ama farklı kıtalarda. Nasıl oluyor bu? Demek ki diyor daha önce bunlar birbirine yakınmış. Yani daha önce birleşikmiş ancak daha sonra ayrılmış diyor. Alfred Wegener arkadaşlar bunları söylüyor. Yine buzul izlerin benzerliği gibi faaliyetler söylüyor. Ve Alfred Wegener devam ediyor. Diyor ki şimdi bu kanıtlarını söylüyor. Kanıt neydi? Bak üç temel kanıtımız var. bir. Kıtaların birbirine yapboz şeklinde girmesi, birbirine uyumlu olması. iki. Farklı kıtalardaki fosillerin benzerliği, kayaç yapısının benzerliği ve jeolojik özelliklerin benzerliği diyor. Ve daha sonra diyor ki işte bu ayrılan geniş kıta kütlelerine ben levha adını veririm diyor. Mesela Güney Amerika levhası, Kuzey Amerika, Afrika, Asya ve Avrupa'nın Avrasya levhası gibi koskoca kıtalar levha adıyla anılıyor. İşte levha da buradan geliyor arkadaşlar. Geniş kıta ya da okyanus kütlelerine biz levhalar deriz. Şimdi gelsin levhalar.
Dünyadaki levhaları görüyoruz. Bakın Avrasya levhası, Avrupa ve Asya'nın birleşimindeki levhadır. Bizim de içinde bulunduğumuz Anadolu levhası. Hemen altımızda yer alan Arap levhası. Bakın okyanusal bir levha olan Filipin levhasını görüyoruz. Okyanusal. Yine Hindistan Avustralya levhası. Yine şurada arkadaşlar Kuzey Amerika'da Kokos, Güney Amerika'da Nazca okyanusal levhalar. Bunlar okyanusal levhalar. Yine Kuzey Amerika levhası kıtasal, Güney Amerika levhası, Afrika levhası gibi levhalar vardır. Bu levhalar bizim için önemli arkadaşlar. Özellikle denizel okyanusal levhada Kokos, Nazca, Filipin levhası. Bu üçünü unutmayın. Kokos, Nazca, Filipin levhası önemli. Karasal levhalarda da Avrasya levhası, Avrupa, Asya, Avrasya unutmayalım. Arap levhası, Afrika levhası, Kuzey ve Güney Amerika levhaları önemli. Şimdi hocam şunu söylediniz. Bir baştan alalım ki konular karışmasın. Hocam dediniz ki özellikle baktığımız zaman bizim neyimiz vardı? Bir konveksiyonel akıntımız vardı. Bu konveksiyonel akıntılar manto katmanından yer kabuğunu sıkıştırır ve bu da kıtaların kaymasına yol açardı. Doğru. Alfred Wegener de diyordu ki bu kıtalar kayar, kaydıkça geniş kıta kütleleri ya da okyanus kütleleri oluşturur. Doğru. Bu geniş okyanus ya da kıta kütlelerine biz levha adını verirdik. Evet, bu da doğru. Peki hocam ya bu levhalar nasıl oluyor da böyle birbirine bazen yakınlaşıyor, bazen uzaklaşıyor birbirinden? Ya bu levhaların olduğu yerlerde hiçbir şey olmuyor mu? Bir koskoca kıta kütlesi birbirine yaklaşırsa ne olur? Uzaklaşırsa ne olur? Bazı levhalar vardır, birbirine yaklaşır. Bazı levhalar vardır, birbirinden uzaklaşır. Mesela şurada bir Hindistan levhasını görüyorsunuz. Hint levhası. Bu levha tam şuradan kopmuş arkadaşlar. Bakın Antarktika levhasının şuradaki çıkıntıyı görüyor musunuz? Girinti burada. Tam olarak buradan kopmuştur. İşte bu, bu, bu levha buradan kopup koskoca Avrasya levhasıyla çarpışmış. Peki ne olmuş burada? İki tane kıtasal levha. Bakın Hint levhası, Avrasya levhası. Çarpışırsa burada dünyanın en yüksek dağları olan Himalaya dağları oluşmuştur. Şimdi de onu görelim isterseniz. Levhalar birbirine yakınlaşır ya da birbirinden uzaklaşır. Şimdi levhalar da birbirine yakınlaşırsa ne olur? Birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Bunlara bakalım arkadaşlar. İlk önce iki okyanusal levhaya bakalım. Bakın mantık şudur. İki tane okyanusal levha birbirine geliyor, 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 yakınlaşıyor. Hocam İki okyanusal levhanın da yoğunluğu aynı mıdır? Evet. İkisi de okyanusaldır. Okyanusal levhaların yoğunluğu aynı olduğu için gelir, gelir, gelir ve ikisi de batar. Dalma batma zonunu oluşturur iki okyanusal levha. Ve batmayla birlikte mantodan da buraya ne yapar arkadaşlar? Volkanlar oluşur. Hendekler, okyanus hendekleri ya da volkanik ada yayları oluşabilir. Peki hocam, bir okyanusal, bir kıtasal levha olursa ne olur? Bir okyanusal, bir kıtasal levha. Hocam hangisinin yoğunluğu daha fazla? Okyanusal levhanın. Okyanusal levha alta doğru inerken kıtasal levha yükselir ve dağları oluşturur. Peki hocam bu nerede oluşturur? Hemen bir önceki görselimizde bakalım arkadaşlar. Bakın Kokos ve Nazca levhasını unutmayın dedim. Niye? Bu okyanusal levha. Neyle çarpışıyor hocam? Güney Amerika levhasıyla. Bakın yakınlaşan levha. Bak şurada ver hemen. Yakınlaşan levha. Birbirine yakınlaşıyor. Peki ne oluyor burada biliyor musunuz? Nazca levhası Güney Amerika levhasının altına giriyor. Güney Amerika levhası yükseliyor ve dünyanın en yüksek sıra dağlarından olan burada ne dağ vardı? Ant dağlarını oluşturuyor arkadaşlar. Ant dağları bakın böyle oluşuyor. Ve hemen yukarıda Kokos levhası Kuzey Amerika levhası ile çarpışıyor ve burada kayalık dağları oluşuyor. Görüyor musunuz? Burada kayalık, Güney Amerika'da ise ne varmış arkadaşım? Sakın unutma. Ne var burada? Özellikle Ant dağları bizim için çok önemli. Devam ediyorum. Ya hocam tamam. Bir, iki okyanusalı söyledik. Bir okyanusal, bir kıtasalı söyledik. Ya peki iki kıtasal levha çarpışırsa ne olur? Bakalım. İki kıtasal levha çarpışıyor. İkisinin de yoğunluğu aynı mı hocam? Aynı. Bunlar çarpışırsa yükselir, yükselir, yükselir. Yüksek dağlık alanları oluşturur. İşte en güzel örneği daha yeni verdiğim örnektir. Daha yeni ne dedik? Bakın Hint levhası buradan gelir. Buradaki Avrasya levhası ile çarpışır ve burada dünyanın en yüksek sıra dağlarından olan Himalaya'yı oluşturur. Bakın altta görüyorsunuz. Hint Avrasya levhası Av- Avrasya levhası ile Avustralya levhası Avrasya levhası ile çarpışır ve dünyanın en yüksek dağları olan Himalaya dağlarını oluşturur diyeceğiz. Bu da iki kıtasal levhanın çarpışmasıyla oluşan kıvrım dağlarıdır. Unutmayalım. Geldik uzaklaşan levhalara. Hocam levhalar yakınlaşır dedik ama levhalar birbirinden de uzaklaşır. Peki mesela uzaklaşan levhalara baktığımızda iki okyanusal levha birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Ne olur arkadaşlar? Tam olarak burada oluşan şey okyanus ortası sırtları ve su altı sıra dağlar oluşur. Nasıl yani hocam? Şöyle.
İki okyanusal levha birbirinden uzaklaştı uzaklaştı. Arası açıldı değil mi? Ne giriyor buradan? Manto devreye giriyor. Mantoda meydana gelen arkadaşlar konveksiyonel akıntı yerin üstünde sırtları oluşturdu ve su altı sıra dağlarını oluşturdu diyeceğiz. Mesela Atlas Okyanusu sırtı tam bu böyle oluşmuştur. Neresi hocam Atlas Okyanusu? Hemen gelsin. Bakın tam şurası. Atlas Okyanusu sırtı. Görüyor musunuz? İki okyanusal levha uzaklaşıyor. Uzaklaşınca tam bu arada koskocaman bir sırt oluşuyor. Bu da iki okyanusal levhanın birbirinden uzaklaşması sonucunda meydana geliyor arkadaşlar. Ya peki hocam, İki kıtasal levha birbirinden uzaklaşırsa ne olur? İşte bu da kıtaların içerisinde yarıkları, kıtaların içerisinde derin vadileri oluşturur. Bunun en güzel örneği Rift Vadisi'dir. Bakın hemen şurada görsellerde görüyorsunuz Rift Vadisi'ni. İki kıtasal levha birbirinden uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Ve uzaklaşmasıyla burada derin bir yarık oluşuyor. Burada bir Rift Vadisi ve görüyor musunuz burada? İki kıtasal levha birbirinden iyice uzaklaştı ve burada derin bir Rift Vadisi oluştu arkadaşlar. İşte biz buna ne diyoruz? Biz buna iki kıtasal levhanın birbirinden uzaklaşması sonucunda oluşur diyeceğiz. Ve bakın şurayı göstereyim size. Bunu nerede görüyoruz biliyor musunuz? Afrika levhasıyla Arap levhasının hemen arasında Kızıldeniz'de görüyoruz. Burada iki o kıtasal levha birbirinden uzaklaşınca burada bir Kızıldeniz oluşuyor arkadaşlar. Bunun da aslında oluşması bu şekilde diyeceğiz. Konuları az çok böyle mantığıyla öğrenin diye örnekleriyle anlattım arkadaşlar. Burası bu şekildeydi. Aslında konumuz devam ediyor. Ancak ben şimdi bu orojenez kısmı ya da ne bileyim volkanik volkanizma kısmına girersem konularımız çok fazla yoğunlaşır. Ben sizlere böyle hafta hafta gitmek istiyorum. Zaten hocalarınız da muhtemelen buraya kadar anlatacak ikinci haftayı. Üçüncü hafta diğer konulara geçecek. Üçüncü hafta dağ oluşumunu, orojenezi, epirojenez, volkanizmayı ve sizlerle birlikte arkadaşlar bu gibi doğal afetleri ve Türkiye'de tektonizmayı konuşacağız. Yani şimdi tektonik süreçler bir dersimizi bitiriyoruz. İkinci haftada bitirdik. Üçüncü haftada tektonik süreçler iki kısmında özellikle orojenez, volkanizma, deprem gibi konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Derse katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.